Uzun zamandır gündemde olan tahıl krizi sonunda çözüme kavuştu. Hem de Türkiye'de. Savaşta olan Rusya ve Ukrayna arasında arabuluculuk yapan Türkiye bu anlaşmanın mimarı. Peki bu anlaşmayı bu kadar önemli kılan detaylar nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim. Rusya ve Ukrayna dünyanın tahıl ambarları desek abartmış olmayız. Dünyanın tahıl ihtiyacının 1/4'ünü bu iki ülke karşılıyor. Bilindiği üzere bu sene savaş yüzünden Rusya ve Ukrayna'dan tahıl sevkiyatları durdu. Ve bu tahılların dünyaya sevk edilememesi demek fiyatların aşırı artışı. Dolayısıyla bir gıda krizi demektir. Hali hazırda zaten Covid-19'un küresel marketlere etkisi devam ederken bir de bunun üstüne savaş çıkınca fiyatlarda inanılmaz artışlar görüldü. İşte küresel marketlerdeki bu fiyat artışlarının önüne geçmek için en büyük adım Türkiye'den geldi. Türkiye, Rusya ve Ukrayna ile görüşmeler yaparak tahıl koridoru için savaşın iki tarafını da ikna etti.
Tüm dünyayı uzun süredir meşgul eden küresel gıda krizinin çözümünde büyük rol oynayacak bir girişime vesile olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün üzerinde mutabakata varılan metinle Afrika'dan Orta Doğu'ya, Amerika'dan Asya'ya, tüm dünyada milyarlarca insanı bekleyen açlık tehlikesinin önünün alınmasına hep birlikte katkı sağlayacağız. Yine küresel bir sorun haline gelen gıda enflasyonunun kontrolüne de yardımcı oluyoruz. Elbette bu noktaya bir anda gelmedik. Ukrayna depolarında bekleyen tahılın Karadeniz üzerinden ihracı için Ukrayna ve Rusya makamları ile Birleşmiş Milletler yetkilileriyle yoğun ve meşakkatli bir süreç yürüttük.
Görüşmeden, diyalog olmadan nasıl bu işleri halledeceksiniz? Bugün herkesin gözü Türkiye'de. Tahıl konusunda da, ateşkes konusunda da Türkiye'den ciddi umutlar var ama biz hiçbir zaman çıkıp da tek başımıza biz bu işi çözeriz iddiasında bulunmadık. Samimi çaba sarf ediyoruz. Biz hem Putin'le, hem Zelenski'yle, hem Ukrayna'yla, hem Rusya'yla diyalog içinde olmasak bu çabalarımızı nasıl sürdüreceğiz? Bu dengeyi nasıl koruyacağız?
Peki bu kritik çözüm neden Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi büyük diye nitelendirdiğimiz kurumlardan değil de Türkiye'den geldi?
Çünkü tek kutuplu dünya düzeni yerini çok kutuplu bir dünya düzenine bırakıyor. Yani artık Amerika gibi süper güçler küresel siyasete tek başına yön veremiyorlar. Uluslararası birçok kriz bölgesel aktörlerin yardımıyla çözülüyor. Örneğin Suriye krizi Amerika ve Rusya'nın çıkarlarına göre değil, Türkiye gibi aktörlerin de tavırlarına göre şekilleniyor.
Bu siyasi atmosfer içinde Türkiye'nin uzun yıllardır zaten kullanmakta olduğu denge politikası Tahıl Koridoru Anlaşması'yla meyve vermiş oldu. Başka bir deyişle Türkiye'nin savaşın iki tarafıyla da aktif görüşme yapabilen tek ülke olması Tahıl Koridoru Anlaşması'nın da mimarı olmasına sebep verdi. Batı dünyası Rusya'ya karşı tüm kapıları kaparken Türkiye gerekli noktalarda Rusya ile iletişimini sürdürdü. Bunu yaparken aynı zamanda Batı ülkelerini de incitmemeyi başardı. Sonuç olarak Türkiye'nin proaktif diplomasisi dünyanın tahıl krizine çözüm sunabilecek tek ülkenin Türkiye olduğunu gösterdi ve bölgedeki lider ülkelerden birinin Türkiye olduğunu ispatlamış oldu.